İlginç ve en güzel şampiyonluk arabasıyla birlikteyiz herhalde. Çünkü Almanya'dan gelmiş arkadaşlarımız.
Evet.
Plakadan belli. Mustafa, plakayı gösterelim.
Marburg.
Marburg ve 61 ile başlıyor. 61 ile bitiyor.
61 61. Ya.
Özel plaka alabiliyor musunuz orada da?
Tabii.
Parayla mı?
Tabii parayla.
Ne kadar verdiniz buna?
Değişik değişik 20 eurodan başlıyor.
Hoş geldiniz.
Ha, hoş bulduk.
Şimdi Burdur'a yakınız. Afyon Burdur arasındayız. Buraya neden geldi arkadaşlarımız? Soralım.
Antalya Kemer'de benim teknem var. Tekneye geldim. Buyur misafirim ol. Reis 61 Kemer'de.
Uygun bir zamanda seve seve geleceğim, söz.
Tamam, beklerim.
Peki bu arabayla mı geldiniz?
Evet, buradan da Trabzon'a geçeceğiz Allah'ın nasip ederse, şampiyonluğu kutlayacağız.
Bu arabayla.
Evet.
Zor olmuyor mu?
Yok, on numara.
10 numara.
İnsanların teveccühü, ilgisi, alakası beni çok mutlu ediyor. Ona katlanıyoruz yani. Yoksa katlanacak iş değil.
O zaman şöyle yapalım.
Ama güzel.
Arabayı da gösterelim. Ne zaman yaptınız bu arabayı böyle?
Göster abi.
Bordo mavi.
7 yıl önce.
7 yıl, 7 yıldır böyle mi?
Tabii tabii. Ben bununla Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde falan orada bir röportaj yapmıştık biz.
Öyle mi?
He. Ya geçenlerde bunu çarptım. Üstüne bir şey düşmüştü. Şimdi değiştirdim. Şey yapacağız. Antalya'da boyatacağım falan. Orijinal yapacağız. Oğlum lambaları söndür lan.
Beraber mi döndünüz siz? Beraber misiniz?
Benim teyze oğlu Münih'ten bu. Ben Frankfurt.
Biz her yer Trabzon gösterelim Mustafa. Almanya'da da burada mı dolaşıyorsunuz?
Ya.
Ne diyorlar size? Şimdi tebrik ediyorlar.
Onlar şeyi çok seviyorlar. Bu arabayı çok seviyorlar. Bu kult.
Şöyle bir bakalım.
Yani bu bir Vos Vos bu. Bunlar kult. Çok güzel.
Ne bu araba?
Citroen.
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 Vallahi çok güzel ya. Bu araba, arabanın ne olduğu çok önemli değil de takımın ve dönemin ne olduğu önemli.
Yani, ama bu böyle tabii.
Yani şu şampiyonluk döneminde ben Türkiye'de ilk kez bu kadar şampiyonluğa hazır sizi görüyorum.
Allah razı olsun.
Yani ilk kutlamalar Burdur'dan başlamış diyebilirim. <laughs> Tebrik ediyorum sizi. İyi yolculuklar diliyorum.
Allah'a emanet.